Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber hikaye anlatacağım. Şimdi ben Rapunzel. Öğretmenim dedi ki bugün kitap günü. Öğretmenim dedi ki bunları yiyeyim, yani kostüm. Ben Rapunzel'im.
Sen ne için Rapunzel giydin Hivda?
Çünkü çok sevdim diye.
Evet, Rapunzel'in hikayesini okulda anlattın mı? Şimdi bize de anlatmak ister misin? Hani dedin ya ben hikaye anlatacağım. Şimdi bize de anlat Hivda.
Tamam. Bir varmış, bir yokmuş.
Ben de sana yardımcı olacağım bazı yerlerde. Tamam mı?
Ama unuttum ya.
Tamam, hatırladıklarını anlat. Sen video çekmemizi istedin Hivda.
Bir varmış.
Biz de çekiyoruz. Şimdi unuttuklarını ben sana hatırlatacağım, tamam mı?
Tamam.
Şimdi başlayalım.
Bir varmış, bir yokmuş. Uzun zamandır bir kadınlar varmış.
Kadınla karı koca varmış.
Evet, kadınlar ve koca varmış. Sonra da uzun zamandır bir pencereye bakmış. Sonra da çocukları görmüş. Ama çocukları çok severmiş. İşte.
Ama onun çocukları yokmuş onların.
Onun çocukları.
Sonra aradan zaman geçmiş, hamile kalmış.
Evet, sonra uzun zamandır karnında bebek fark etmiş. Sonra da kendine aynaya bakmış. Bir bebek varmış onun karnında. Sonra da uzun zamandır yaşlanmış.
Bu bebek doğmamış mı daha? <laughs>
O kadar çok yaşlanmış ki uzun zamandır. Sonra kocası, o erkek neydi?
O kocasıydı doğru da bu bebek doğmamış mı daha?
Hala çok var. Sonra da demiş ki eğer o bahçede komşu cadıyı yemezlersem ölürüm. Sonra
Hayır, kadın demiş ki benim canım marul istiyor demiş.
evet, sonra da
Demiş onlardan yemezsem ölürüm. Kocası da demiş ki ben sana getireceğim. Çünkü ama korkarak gitmiş.
evet ama kocası da dedi ki hayır, sen biliyorsun bunlar tehlikeli, kızıyor bize demiş.
Tabii izinsiz almaması gerekiyordu, evet.
Evet. Evet. Sonra da gitmiş almış. Sonra da bir sürü toplamış, toplamış, toplamış. Sonra da inmiş aşağı. Sonra eve gitmiş. Sonra da onları yedirmiş. Ama bir tek karnını doyurmamış. Biraz daha istiyormuş. Sonra yarın oldu.
Sonra da kocası yine almış. Sonra cadı gelmiş. Sonra da sen de, sonra cadı dedi ki sen ne izinsiz aldın benim, neydi o?
Marulları.
Marulları demiş. Sonra da kocası da demiş ki
Karım bunlardan yemezse ölür.
evet, karım yemezse onlar da ölür. Sonra da demiş ki cadı, tamam o zaman bir anlaşma yapalım ama kocası dedi ki yine bebeği doğuramaz bunları eğer yemezse demiş. O tamam. Sonra cadı demiş ki o zaman bir anlaşma yaparım. Demiş ki o zaman bebeğiniz doğsun ona o neydi yine adı?
Onu bana vereceksiniz.
Onu hayır demiş ki evet tamam o zaman onu alabilirsin demiş ama bir şey söyleyeceğim demiş. Demiş ki
Umarım söyler artık.
ama bebeğiniz doğurursa bana vereceksiniz demiş. Sonra da demiş ki karısına evet evet demiş.
Tamam, kabul etmiş. Sonra aradan uzun zaman geçmiş ve bebek doğmuş.
Evet, hayır anne ya. Evet, uzun zamandır bebek doğmuş ama sonra da cadı hayır, cadı geldi, tak tak çaldı.
Cadı gelip onu hemen almış.
Sonra da açtı kapıları. Sonra da demiş ki hadi bebeğini bana verin. Sonra da bebek almış böyle. Öyle ağlamış. Sonra adını koymuş ki Rapunzel. Sonra da büyümüş, büyümüş, büyümüş. Tam bir kız büyümüş.
Genç kız olmuş.
Evet, genç kız.
<laughs> Senin gibi saçları uzunmuş Rapunzel'in. O yüzden seni Rapunzel yaptık. Sen Rapunzel'i sevdin. Rapunzel çok güzel bir kız olmuş. Ondan sonra saçları o kadar uzunmuş ki ve bir de sarıymış.
Evet. Evet, bakın arkadaşlar.
Tamam. Öyle geç çünkü videoyu çekemiyorum tam. Sonra 16 yaşına basmış.
Evet, sonra da evet sonra uzun zamandır bir saçını taramış büyükken.
Saraydaymış ama sürekli.
O kadar çok uzamış ki o kadar, o kadar, o kadar, o kadar çok büyümüş.
Saraydan aşağı pencereden atıyormuş. Annesi saçlarını tutup gidiyormuş.
Evet. Sonra da uzun zamandır bir kendine çok büyük ev yapmış. Sonra da merdiven yokmuş. Tam böyle kadar Tamam öyle. Sonra küçük bir penceresi varmış. Sonra da annesi gitmiş, annesi gelmiş. Sonra eve demiş ki Rapunzel sarı saçlarını getir, ben geldim diyormuş. Sonra da Rapunzel saçlarını oraya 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 koydu. Sonra da cadı da tırmandı saçlarına. Sonra da gitmiş yine. Sonra da prens gelmiş. Sonra da
Rapunzel şarkı söylüyormuş. Prens de oralarda geziniyormuş.
evet.
O şarkıyı duymuş ve sesine bayılmış.
Evet, sonra evet.
Sonra çok merak etmiş. Demiş ki acaba bu şarkıyı söyleyen kim diye. Ama nasıl içeri gireceğini bilememiş.
Rapunzel.
Sonra cadı gelmiş.
O tarafta, hayır cadı gelmiş. O tarafta baktı, hiç kimse yok. Sonra gitmiş uzun uzun.
Ama geri geldiği zaman cadı hani gelmiş ya demiş.
Evet, evet anne dur ben söyleyeceğim.
Onu din... Tamam.
Sonra da prens bakmış ağaca. Sonra da cadıya bakmış. Cadı var.
Cadı ne demiş o sırada?
Hayır bir şey dememiş. Demiş ki Rapunzel sarı saçlarını kaldır. Sonra
Sarı saçlarını uzat, ben geldim.
evet uzat. Ben geldim. Sonra da Rapunzel de sonra saçlarını uzattı. Sonra da tırmandı. Prens görmüş. Yine annesi gitmiş. Cadı annesi. Sonra prens gitmiş. Sonra da sesini değiştirmiş cadı gibi. Sonra demiş ki Rapunzel ben geldim, saçlarını uzat. Prensesim demiş. Sonra da Rapunzel de uzattı. Sonra prens izinsizce, yok öyle değil.
Prens yukarı çıkmış, evet.
Evet, prens yukarı çıkmış. Sonra demiş ki neydi bunun adı?
Rapunzel.
Rapunzel.
<laughs>
<laughs> Rapunzel demiş ki sen benim annem değilsin. Neden buraya izinsiz geldin demiş.
Hmm.
<sighs> Bir de sonra sesine aşık oldu dedi prens.
Aa, öyle mi demiş? Burayı hiç fark etmedim. Demek sen fark ettin.
<laughs> Evet.
Ha, sonra?
<laughs> Sonra da senle evlenebilir miyiz dedi. O da kabul etmiş. Sonra da
Annesine babasına sormadan kabul etmek yanlış bir şey ama insan önce bir ailesine de izin ister.
evet. Evet. Sonra da gitmiş. Sonra da amca da annesi gelmiş. Saçlarını taramış, taramış. Rapunzel de demiş ki
Ağzından kaçırarak ama.
hayır. <laughs>
Evet, ağzından kaçırmış demiş. Ay anne, prens daha güzel saçlarımı tarıyor demiş. Öyle mi demiş?
Hayır öyle demedi. Dedi ki prens daha saçlarını da uzun gidiyor. Ne? Cadı da demiş ki ne? Prens mi? Sonra da Demiş. Sonra da demiş. Sonra kavga etmişler. Bir sürü laf söyledi cadı Rapunzel'e. Sonra da saçlarını kesmiş. Sonra Rapunzel demiş, bağırmış, bağırmış, bağırmış. O kadar çok bağırmış ki sonra da şap diye vurdu. Sonra saçını kesti.
Vurmadı, gönderdi kızım.
<laughs> Hayır, sonra saçını kesti.
Böyle saçlarını kesti.
Sonra da sonra nereye göndermişti?
Sen de üzerine biraz koyuyorsun Hivda. Çöle.
Çöle göndermişti. Sonra da saçlarını kesti ya. Sonra da prensi beklermiş cadı. Sonra da prens geldi demiş ki Rapunzel saçlarını uzat, sarı saçlarını. Sonra da o cadı Rapunzel'in saçını aldı. Sonra böyle uzattı arkadaşlar. Sonra da
Yukarı çıktı.
prens de yukarı çıktı. Sonra da <gasps> dedi. Sonra da onu prensi düşünmüş.
Çok heyecanlandım. Yok, yukarı çıkıp cadıyı görüyor ya.
Evet. Evet, <gasps> şok olmuş. Sonra yere atmış. Aa demiş. Sonra böyle kör olmuş, böyle morarmış, böyle yapmış. Böyle arkadaşlar. <laughs> Sonra da arkadaşlar cadı da demiş ki ha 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 ha, bu dünyanın en kötüsü benim demiş.
Ona ne şüphe canım, biliyoruz zaten. Cadı hanım.
Aha, <laughs> ben cadı değilim.
Sen değil kızım, cadı hanıma söylüyorum yani cadı. Evet, sonra prens de artık
Sonra prens de kalkmış, sonra gözleri kör olmuş. Hiçbir şey göremiyormuş.
az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş.
Evet, evet anne dur öyle değil. Sonra Rapunzel'in sesini duydu. Öyle doğruca gitti gözleri kör olurken. Sonra da demiş ki bu Rapunzel'in sesi. Sonra da
Gözleri körmüş hala değil mi?
evet, sonra da kavuştular birbirine. Rapunzel demişti prensim prensim. Sonra da düşmüştü. Sonra birbirlerine kavuşmuştu. Sonra da gözyaşları geliyordu. Sonra gözüne böyle şıp diye yaptı, şıp şıp sularını. Sonra da arkadaşlar, sonra da prens gözlerini açmış böyle. Sonra açılmış. Arkadaşlar işte bir hikayemiz bitti.
Evet, hikayemizin sonuna geldik arkadaşlar. Hivda böyle okulda anlatmış ama İngilizce anlatmış. Çok güzeldi Hivda. Ben çok beğendim. Ağzına sağlık. Ben de tabii yardım ettim değil mi?
Hı hı.
Bay bay arkadaşlar.
Dünya Kitaplar Gününüz kutlu olsun arkadaşlar.
Evet. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Sizi çok seviyorum.
Çok kitap okuyalım. Kitap okumak çok güzel bir şey.
Evet arkadaşlar, sizi hem de çok seviyorum hem de çok o kadar çok seviyorum ki bir de like atmayı unutmayın. Eğer like atarsanız daha çok video çekerim sizin için. Siz de benim için like atmayı unutmayın ve zil çalmayı unutmayın arkadaşlar. Burada Rapunzel de dedim. Sonra da arkadaşlar sizi çok seviyorum. Bye bye.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Sizi çok seviyorum. Bye bye.